Herkese merhabalar, benim yerime sen bak kanalın takipçileri. Bugün Abana merkezdeyim. Abana'nın meydan projesi ve dış çepe, bina dış çepe giydirmeleri, kaplamalarını göstermek istedim size. Kanala abone olup desteklemeyi unutmayın. Şöyle size Abana meydanın son halini göstereyim. Şöyle. Daha bitmemiş. Buralar bu şekilde. Şöyle Abana'nın meydanını, yer zemin kaplamalarını falan değiştirmişler. Belediyenin önü bu şekilde. Dostlar, kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bir de dış çepeler yapılıyor binaların. Doğramalar falan değişiyor. Tek tip oluyor. Daha güzel, şık bir görüntü oluyor. Şu anda buradalar. Bu tarafa doğru böyle geliyorlar. Az kalmış. Öbür taraftan gelmişler böyle. Çalışıyorlar. Şöyle belediyenin önünü göstereyim. Bakın böyle. Meydan bu şekil. Şöyle. Böyle. Abana meydanda son durum bu. Bu şekil. Abana'nın farklı yerlerini de göstereceğim size. Gördüğünüz gibi yerler hala köstebek gibi. Daha üst yapı yapılmamış. Binaları giydirmeleri yapılıyor. Doğramalar değişmiş. Şöyle göstereyim. Böyle. Bu şekilde.
Evet. Herkese selamlar, saygılar. Kanala abone olmayı unutmayın. Abana meydanda son durum bu. Kendinize iyi bakın.